Farz edin ki böyle bir dahili telefondan sizi aradılar. Fakat siz o anda toplantıdasınız ve çağrıya cevap verebilecek durumda değilsiniz. Toplantınız bitmiştir. Telefonunuza baktığınızda tanımadığınız sabit bir numarayla karşılaşırsınız. Kim tarafından, nereden ve neden arandınız? Tanımıyorsunuz. Ya önemliyse? Şimdi bu arayan numaraya geri dönüş yapsanız? Kim bilir nasıl bir zorluk yaşayacaksınız? Sekretere ulaşsanız da sizi dahiliden arayan kişiye ulaşmanız bayağı zahmetli bir yolculuk gerektirecek, değil mi? Oo, bakıyorum tüm bu düşüncelere rağmen aramaya karar verdiniz. İyi şanslar.
Şirketimize hoş geldiniz. Sizi en son arayan dahiliye ulaşmak için 1'i, santrale bağlanmak için 2'yi tuşlayınız.
Evet, bir tuşuna bastınız. Hey, neler oluyor? Bir çırpıda dahili telefona ulaştınız. İşte Beni Kim Aradı sisteminin faydası bu. Bu senaryo sizin ihtiyacınız doğrultusunda modifiye de edilebilir. Bu sistem hem müşterinin geri aramalarda santralde kaybolmadan ilgili dahiliye ulaşmasını sağlıyor, hem de çağrı merkezi veya sekreterya üzerindeki gereksiz yükü ortadan kaldırıyor. Beni Kim Aradı sistemiyle ilgilenmeniz halinde size demo yapmaktan memnuniyet duyacağız. Voip Telekom. Sesinizi geleceğe taşır.